Arkadaşlar selamlar. Yeni bir P U B G Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Hızlı bir iniş yaptık. Hızlı gelenler de var. Birisi içeri kaçtı. Etrafta çok kişi var. Çok kişi var. Ver şu U M P'yi. Tamam. İyi, sağlamız. Bizim tarafa gelen yok da. Oğlum neredesiniz? Aha. Tamam. Birini yakaladım. Abi bir sürü kişi var. Adam bulamadım. Bas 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 bas. Solda biri var galiba. O bir kalsın. Sağımız temiz gibi. Bu tarafta muhtemelen baygını kaldırıyor arkadaşlar. Hemen üstüne oynayacağım. Aha. Aldım, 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 aldım. Sakin. Evet, sağ üstüm var. Şimdi çaktırmadan şuradan bir tane kit çalabiliyor muyuz? Çalabiliyoruz. Abi şunu bir basalım arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Beğeniler, paylaşımlar için çok teşekkür ediyorum. Şimdi canımı basayım. Ortaya doğru oynayacağım. Oyun başında bayağı bir kişi geldiği halde göremedim. Bir an göremedim. Arka taraflara, yemekhane taraflarına atlamışlar arkadaşlar. Şimdi bir yemekhane tarafına gideceğim ben de. Koş abi, koş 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 koş. Aha. Lan. Canaz canaz gel buraya. Yakaladım seni. Evet. Abi şuradaki kutulara bakar mısınız? Bir sürü kişi ölmüş burada. Bak ben dedim ya, var ya. Keşke buraya inseydim. Ön tarafa çok kişi gelmedi. Ama her işte bir hayır vardır diyoruz. Belki de buraya insek silah bulamayıp ölecektik. Siz de hiç burayı izlememiş olacaktınız. O yüzden hayırlısı diyorum. Şu kurdu basacağım arkadaşlar. Artık kurt oynayacağım. Vallahi bak. Kurdun çünkü ee, ses olayı yok. Altta biri var bu arada. Adamların yanına kadar hani gittiğimiz zaman ses vermiyor. Tabi vampirin özellikleri başka, kurdun özellikleri başka. Biz bak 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 çaktırmadan loot yapıyor. Biz mod bitecek artık, daha yeni kurda geçiyoruz. O da tamamen sesten dolayı. Bir de şu hareket hızı güzel. Baksanıza karakter uçuyor resmen ya. Kükrediğimiz zaman biri iniyor. Buraya indi. Şimdi şöyle bir bomba çekeceğim. Aha. Kardeşim galiba patladın. Hop. Evet, Canaz Canaz gel buraya. Gel buraya. Aldım. Bu arada arkadaşlar dün video atamadım. Ee, video atmamın sebebi şudur. Bu hesap da incelenmeye alındı. Bir gün incelediler. Sonra tekrar açtılar. Ee, P U B G tarafına bildirdim. Artık dayanamadım. Yani ee, bu nedir kardeşim diye bildirdim. Haberiniz olsun. Muhtemelen ayın sekizinde mi yedisinde mi ne? Ee, asıl hesabımız açıldığı zaman artık bu tarz problemler yaşamayacağız diye düşünüyorum. Önümde biri var. Şöyle, hatta bunlar iki. Bu baygın. Bir dakika, onu da alacağım. Şunu çekelim. İki bombam daha var.
Hop. Evet tamam, bu da gitti. Gel buraya. Ya vallahi arkadaşlar artık dayanamadım. Ee, P U B G tarafına ilettim yani. Böyle bir şey olmaz yani dedim kardeşim. Bildirdik bakalım. Ne olacak göreceğiz. İnşallah bu tarz sıkıntıları artık yaşamayız. Çünkü e, sürekli incelemekten artık ciğerim soldu ya. Bu arada A M R gördüm. Onu alacağım. No problem. Ver abicim şunu. Tamam bak var ya A M R ile bugün formdayım. Duman ederiz söyleyeyim. Hop Allah be. Formdayız dedik. Tutturamadık. Bir daha geliyor. Yemekhane tarafı. Gel buraya. Oy. Oy oy oy. O neydi? Güzeldi. Vallahi güzeldi arkadaşlar. Bir helalinizi alırım. Bir beğeninizi alırım. Bugün formdayız. Bugün A M R show yapacağız. Rahat olun. Birazdan kristale de gideceğim de. Aa, sağdan da gelen var. İnşallah ölmem. Yani buradan A M R'yi sağ salim çıkartıp mermisini fulllemem lazım. Şöyle merdivene biraz risksiz bir bomba atacağım. Evet tamam. Çok riske girmeyeceğiz. Risksiz dediğim oydu. İki kişi daha var. Onlar nerede bilmiyorum arkadaşlar. Ben direkt kristale topuk yapıyorum. Bas. on bir kille çıkıyoruz buradan. Hemen mermileri falan çözelim arkadaşlar. Ee, kurduğumuzla beraber artık yargı dağıtırız. Ver bakayım. Lan bir sürü çöp toplamışız. Biraz da U M P mermisi toplayayım abi. Herhalde yeterli. Bir dakika bir tane daha alayım ya. Çantayı iyice dolduralım. Şöyle bombayla kendimizi uçurduk mu direkt aşağıdayız. Arkadaşlar Tokilere doğru indim de çatılarda kimseyi göremedim ama sıkanlar var. Tamam sıkanlar var. Bunlar ama küçük binada mı? Büyük binadan sıkmadılar sanki. Oy. Şu birinci araba vuruşumuz. Bugün bence bol bol araba vuracağız. Tam şurada bak, gördünüz değil mi? Aha. Çatıya çıkmış. Hop. Lan. Bu niye bana böyle açık verdi? Arkadaşın söylemedi mi tepede adam var diye diyeceğim. Bir dakika, bir dakika, bir daha var. Ay yetiştiremedim. Vallahi yetiştiremedim. Göster. Evet. Bu da gitti. Temiz abi. Onu güzelce bir lootlayalım. Hatta bu soldaki adamları falan da lootlarız.
Bence bunlar da... Aha. Lan. He, bunlar arkadaş değilmiş. Benim buggy'de vurduğum ve bu katta vurduğum adam arkadaştı herhalde. Bu mesele bize göstermiyordu. Çatıdaki başka. Aha. Bunu da aldım. Oo, büyük bina gelmiş. Tamam. Şimdi şöyle bir şarjörümü de aldım. Enerjimi basayım. Kurt olup direkt oynayacağım arkadaşlar. Aha, birileri daha iniyor. Vallahi paraşütle gelen var. Bir dakika, ben bir kurt olayım. Şöyle bir de kükreyeyim. Lan yakınıma geldi adam. Bu yeni inen galiba. Ben şu büyük binadaki adamı oynayacağım bir. Buranın da çatısında ses yok ama. İnşallah vurmaz. Yok, görünen yok. Tamam. Vurdu mu diyeceğim. Hiç silah sesi vermediler. Araba geldi. Bum. Oy, vurdum. Ya vurdum. Aha, vuruyorlar. Lan vurdular adamı. Aldım. Bir kişi daha var. Tamam, bunlar da buraya rushlamış. Bir dakika, çekmeyeceğim hemen baygını. Oo, bu neymiş ya? Adama bak, iki tane Venom getirmiş. Burada. Hadi. Göster ucundan. Bak vallahi arkadaşını çekerim. Aha. Biri uçuyor. Lan. Aa, bunu vurdular. Gel gel gel. Tamam, çektim bunu. Bir dakika, kilimi de alayım. Güzel. Geldiler. Oy. Gel buraya. Kaldırması var. Ah. Oha. O da vurdu. Dur lan dur. Oy. <laughs> Helal olsun. Yemin ediyorum helal olsun. İşte bu ya. İşte bu abi. Bana bir tane vur, beni gaza getir. Kimdi o? Bu benim etkinlikte vurduğum adam mıydı? A M R vurmuştuk ya, elbiseleri aynıydı sanki. Lan adam bilenmiş, A M R bulup gelmiş ya. Vallahi arkadaşlar tekrardan iniyorum. İnşallah bunlar hala sol binadadır. Ay çatıda çatıda. Aa yedim. Hayır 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 hayır. Vurdum. Geliyor, diğeri geliyor. Hayır, bu oyun böyle bitemez, hayır. Hayır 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 hayır. Sakın sakın sakın, canım az canım az. Dur lan dur. Aa, ay kapat tamam. Kapat kapat kapat. Çık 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 çık. Bomba molotof yok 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 yok. Ay kandırmalı siz. Ne olur canım basayım, ne olur ne olur ne olur.
Gelme ulan gelme. Lan. Ya nokta atışta gelmezsin be. Oha be. Ya tadı damağımda kaldı abi. O kadar inanılmaz keyifli bir maç kaçtı ki. Ya beni bir, bir saniye daha görmese o adam bitmişti ya. Basmıştım ya canı. Hallederdik gerisini bir şekilde. Neyse. Sıkıntı yok arkadaşlar. Önümüze bakalım. Bu el yaparız. O adamları illaki buluruz. Bir gün buluruz. Bir gün karşılaşacağız yine. Yiyeceğim onları, merak etmeyin. Burası yine bayağı bir kalabalık. Ben tamam şunu aldım. Buraya bir oynayayım. Yine sol tarafta duvarda bir adam. Oo, son anda. Son anda gördüm. O sol duvarda yine biri var. Bu da baygın. Aha. Gitti mi? Oo, baygın da var içeride. Çok güzel. Çok güzel. Tamam. Bu üst duvardaki adam gitti herhalde arkadaşlar. Ses yok. Şimdi ben buradan bir enerjimi içiyorum. Tamam mı? Şöyle bakalım. iki x atıyorum. Ondan sonra yoluma bakıyorum. Devam. Ortaya doğru oynayacağım. Kask da buldum idarelik. Bas abi. Aa. Abi nasıl? Nasıl hiç duymadım onu? Tamam, bir de etkinlikten uzak geçiyor ya. Arkadaşlar geldim. Hızlıdan bir kapı bulup gitmem lazım. Yalandan da bir loot yapmaya çalışıyorum. Kapı yok mu kapı? Alo. Arkadaşlar gidiyoruz. Bence geç kalmadık. Bence orada bir karta marta yetişiriz her türlü. Bu arada ben Stalber'e atlamıştım. Şu an beni Quarry'e attı. Aa. Kimse yok. Tek başımayım. Daha kimse gelmemiş mi buraya? Açtım. Bir kişi geldi de arkadaşlar. O nerede bilmiyorum. Çift A M R mi? Oy, ne diyorsun? Çift A M R verdi. Ya var ya, bu P U B G illaki bizi inceleyecek ha. Benim buralarda bir yerde U M P'm vardı. Ben nereye bıraktım onu? Acilinden bir bulmam lazım. Bir beyin fırtınası yaparak buldum. Buldum buldum buldum. Şimdi biraz sıfır kırk beş idarelik. Oo arkadaşlar. Aha geldi. Vallahi buradaki geldi. Kardeşim bak çok sinirliyim. Az önce istemediğim şekilde öldüm. Vallahi yerim. Kal orada. Evet. Oha nasıl ya? Ah. Lan. Lan dibinde patlıyor. Nasıl bayılmıyorsun? Allah Allah. Aha gizli oda anahtarı da buldum he. Vallahi arkadaşlar ben gidiyorum. Normalde kırk mermili A M R ile oynuyorduk. Bu sefer elli mermili A M R ile oynayacağız. Yıkacağız ortalığı. Söyleyeyim. Ver çabuk şunu.
Evet, elli tane A M R mermimiz var. Biraz daha U M P mermisi çekeceğim. Bana bir tane P doksan lazım. U M P A M R çok kötü. Bir P doksana güzel iş yaparız da. Onun için de biraz etrafa dalmamız lazım. Drop kovalamamız lazım. Tamam, çıktım buradan. Bu taraflar var mıdır? Bence yoktur. O yüzden şu kurdumu hızlıca basayım. Çünkü çok kasmıyor buralar. Direkt Tokilere doğru oynayacağım arkadaşlar. Tokiler bence doludur. Alanda iyi bir yerde Toki. Bas abi, bas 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 bas. Evet, Toki'ye biri iniyor. Aha. Burada da biri var. Hop hop hop, ne oluyor? Oy, bot mod ama güzel vuruştu. Şimdi biri Toki'ye iniyordu. Zaten sıkıyorlar da. O ne lan? Bak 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 bak, kafaya bak. <laughs> Kafanı saklamayı unuttun. Bunlar arka evdiler bu arada. Şimdi arkadaşlar hemen bu Toki'nin çatıya tırmanıyoruz abi. Tamam mı? Hatta hiç kurdu bozmadan bence diğer çatıya doğru da gidebilirim. Önce bir kükremem lazım ama. Karakterimiz bir hızlansın. Buradan böyle. Sonra da böyle. Aha, sağdalar. Hayır hayır hayır. Kaçırmamam lazım. Aldım. Vallahi aldım. Ay. Tamam, bitti. Aa. Çabuk oldu ya. Var mıdır bunlarda bir şeyler, şöyle bir Venom tarzı bir şey? Şimdi kurt olduğumuz zaman arkadaşlar Venom çok önemli. Uçmak, kaçmak için e, Venom'a ihtiyacımız var. Bunlarda yok. O yüzden benim bir Venom'a gitmem lazım aslında var ya. Bizim bence gidip bir Venom bulmamız lazım. İnşallah alınmadıysa bir geldi. Hop. Oy ulan. Bak, antrenmanı yapıyoruz arkadaşlar. Birazdan normal adamlara deneyeceğiz bunu. Hiç araba kullanmayacağım. Direkt kurtla Venom'a gidiyorum. Evet arkadaşlar, burası alınmamış, çok güzel. Buraya kadar gelmişken de bir Toki'ye uğramasak olmaz. Bu Venom'u da sökeceğim. Adamlar almasın. iki üç tane alabiliyoruz çünkü üstümüze. Arkadaşlar bu karakolda fişek var. Şimdi bak, buradaki taktiği zaten biliyorsunuz. Ama ben yine de bilmeyenler için gösteriyorum. Şimdi arkadaşlar kurtla ee, ses olmadığı için çaktırmadan şöyle evlerin arasından karakolun bize göre sol tarafını alacağım. Şu önümdeki çulübeler var ya arkadaşlar. Bak şimdi. Tabi oraya gidince bitmiyor. Asıl taktik orada başlıyor. Şimdi bence bunlar beni duymadı. Şurada bozdum. Venom'um var zaten uçmak için. Şöyle Venom'u aldım. Şuraya uçtum abi. Tamam mı? Bak şimdi. Bir atladı.
Şu bir. Bak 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 bak. Daha daha uyanamadı bile. Gördünüz mü? Çünkü sıfır sesle geldik buraya. Venom'un sesi yok. Kurdun sesi yok. Temizinden hallettik. Belki de buraya arabayla gelseydim şu an adamlar beni yolda yemişti. Ne varmış bu arkadaşlarda? Kar doksan sekiz M dört. O mavi evlerdeki şeyi adam sandım bir an. Oo, işte işte bu, işte bu. Tam olarak bana lazım olan şey. Abi A M R'nin yanına U M P yakışmıyor. Ama P doksan öyle mi? Hem ağır silah hem hafif silah. Hayatımda böyle bir silah görmedim ya. Efsane bir silah yani. Devam. Vallahi arkadaşlar bu dükkanın orada arabalar marabalar bir sürü şey var ama adam da var, adam da var, adam da var. Oo, Groza mı sıkıyor o? Bir dakika abi, şurada bir durayım. Venom'la çatıyı alayım. Hop. Hop. Aha, baygın var. Önce baygın. Sonra bu. Temiz. Buraya atıyordu bombalarını. Burada bir daha var. Net var. Evet gördüm. Evet. Temiz. Bunlar da bitti abi. Hemen şuradan bir loot yapacağım. Bu arada arkadaşlar e, şunu da söyleyeyim. Adımı İnce Batur yaptım. Zaten İnce Batur yazdığınız zaman oyuna direkt benim adım çıkıyor. Yani ben benim karakter çıkıyor ama bu hesap benim hesabım değil. Bu hesaba bayağı bir kişi istek atmış. Ne bileyim o tavuk mavuk var ya, bu popülerlik. Onlardan yollamış. E, yollamanıza gerek yok arkadaşlar. Burayı da yani eklemenize gerek yok. Çünkü bu hesap benim değil. Yani benim hesap açıldığı zaman e, yine kendi hesabıma geçeceğim. Bu hesap normal e, boşta kalacak. Benim hesabım değil zaten. Şimdiden söylemiş olayım. A V M varmış ha. Mermilere çöktüm. Yani söylemiş olayım arkadaşlar. Bu hesabı eklemenize gerek yok. Ayın yedisi mi sekizinde mi ne hesabımız açılıyor. Direkt oraya geçeceğiz. Zaten P U B G tarafına da ilettik. Muhtemelen bir daha incelemezler. Burada bir araba var. Solda açıkta adamlar var. Oo arkadaşlar evlerde de adam var. Kötü mü kaldım sanki? Bir dakika. Tamam, baygın görmemiş. Lan direğe vurdum. Hayda. Soldakiler bunların arkadaşı mı? Geçti galiba kaldırmayı. Bir dakika arkadaşlar, benim oynamam lazım şuraya. Hop. Geldim. Bırak bırak bırak. Oy. Tamam. Diğerleri geliyor bu arada. Ne sürüyor lan bu, scooter mı? Şöyle çıkayım. Aha. Burada. Evet. Lan. Nasıl yemedi o ya? Bunlar ikiydi ama. Bir dakika. Diğeri nerede?
Aha. Ay bak kulağına vurdum yine ya. Görüyor musunuz? Kulağından geçti. Ay aldı. Vallahi botu aldı. Burada. Pıt yedi. yedi yedi yedi. Ay. Lan düştü diye bıraktım var ya. Mermi atamadık adama. A M R. Ah mermi. Oo mermi değişmemişim. Bak böyle küçük hatalar. Sıkıntı. Düşüyorduk hataya az daha. Şey yok değil mi bunlarda? Çok da bir şey yok gibi. Biraz P doksan mermisi bulsaydım güzel olurdu. Vallahi çok güzel olurdu. yirmi kill'deyiz. on dört kişi kalmış. Güzel. Şu kulenin oradaki adama da bakayım hafiften. Belki bir yanlışlıkla güzel bir şey çıkar. Yok. Tamam. Arkadaşlar devam. Gidiyoruz, dalıyoruz. Toki'ye bakacağım. Ondan sonra School. Oradan Rozhok. Artık Allah ne verdiyse gideceğiz. Tokiler boş. School boş. Aha boş değil. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Boş değil, gördüm. Duydum, duydum. O topuk sesini duydum. Kendisini de gösterdi zaten. Hadi. Onda da sanki böyle bir keskin varmış gibi mi baktı arkadaşlar, yoksa ben mi yanlış gördüm? Molotof attı. Yok, bu adam bakmayacak. Ben şöyle bir çatısına uçayım abi. Selamun aleyküm. Gel buraya. Aldım. Güzel. Bir dakika lan, o nasıl bir set ya? He, düşük bütçeli mumya seti arkadaşlar. Bak kumaş yetmemiş, dikmişler. <laughs> Aa benim araba. Benim hesaptaki araba bu. Bir dakika. Fişek atmışlar Rozhok'tan. Şurada kükreyim de arkadaşlar, açıkta kükrersek sıkıntı biraz. Buraya bakıyor olabilirler. A M R'leri olabilir. Vallahi bizi yerler. Ben söyleyeyim. Şimdi bunlar kırmızıda atmış. Şöyle çaktırmadan kırmızıya doğru gideceğim. Burası yok. Burası var mı? Evet var. Var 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 var. Tamam. Şimdi bir çatıya çıkacağım. Hop. Selamun aleyküm. O iki kişi. Lan. Bu tamam. Diğeri de geliyor. Şuna bir tane vuramadım. Ay. Aa. Oo, onda da P doksan var. Nasıl yemedi ya o?
Arkaya gitti bu. Bir dakika, şu baygına bir tane vurayım. Kulübeye geçti. Tamam. Bir dakika, şöyle bir şey yapacağım. Ben yine bir çatıya çıkayım. Çok bombam var, çok molotofum var. Biz bunları boşuna toplamadık. Şimdi P doksan var adamda da, tehlikeli. O yüzden bu işi bir bombayla çözmeye çalışacağım. Hop. Olmadı. Oo. Sağdan araba geliyor. Vallahi araba geliyor. Oy, kafasında patladı. Aha, gördüm. Tamam, mavi evi geçmiş. Bak oradan. Niye bakmıyor? Kardeş şu P doksan mermilerinden biraz verebilir misin? Ulan gizli oda anahtarı var her yerde de. Niye bakmıyor ya bu? Korktu bizden galiba ha. E tamam. Madem bakmayacaksın ben şöyle enerjimi bir basayım. O P doksan mermilerinden biraz daha alayım. Tamam mı? Ondan sonra oraya uçayım. Ver bakayım. Oo, bunda da A V M var ya. Arkadaşlar valla A V M bolluğu var bu oyun. Lan tutamadım. Bir dakika. Bak şuraya bir tane molotof. Şuraya bir tane molotof. Biz uçarken adam bizi vuramaz şu an. Biz de tam olarak şurayı alacağız. Ama dışarıda bu. Burada. Oy, yedi. Temiz. Güzel, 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 güzel. Hayda. Ulan bir de Rozhok kartı bulduk. Bir dakika, benim buna bakmam lazım. Valla bakmazsam linç yerim. Zaten gizli odalara gitmedim. Her yere dalacağız diye. Bari buraya bakalım. Ama arkadaşlar şöyle bir şey var. İhtiyacım yok şu an. Valla bak. İhtiyacımız yok. O yüzden gitmiyorum. Yoksa gitmez miyim canım? Lootum olmasa var ya iki saniyede oradayım. Bak şimdi. üç kask üç yelek Groza. Hiçbir işime yaramadı. Yani bunu ee, göstermiş olduk. Şimdi bizim ihtiyacımız olan şey ne biliyor musunuz? Fişek. Gideceğim bir tane fişek alacağım ki adamlar toplansın etrafıma. Tamam, burası temiz. Şöyle bir tane fişek alayım arkadaşlar. dört kişi var. Şimdi bu dört kişiyi bulmak biraz zor olur bence. Kurduğumuzda biraz büyütelim. Tamam, başka bir şeye ihtiyacımız yok zaten, baksanıza. O kadar param var, hiçbir şey alamıyorum. Çünkü ihtiyaç yok. Enerjimi basayım. Şu yukarıda bir yerde atarım artık arkadaşlar fişeği. Kurt da bayağı bir büyüdü ha, baksanıza. Fiziksel boyut ve hasar azaltma oranı arttı. Arkadaşlar valla bu ev sanki güzel gibi. Ne diyorsunuz? Burada ben dururum. Fişeğimi atarım. Drop da zaten yakınıma düşüyor. Alan da biraz küçük. Buraya toplanırlar. Burada oynarız artık. dört kişi var.
Yok arkadaşlar, gelen giden yok. Hafiften de bir alan dışı kaldım. Biri alana düştü. Gel buraya drop. Şimdi ne verdin bize? A V M. Tamam ver ya ver. Valla bu el yani bayağı bir A V M gösterdin bize. Aa, bu ne kardeşim? Herkesin elinde bir A V M. Her tarafta bir A V M. İkinci olmuşum. Son adamlarmış. Ya abi hiç beklemiyordum biliyor musunuz? Hatta daha güvende olabilmek için drop'u kendime çektim. Ulan keşke aşağı inseydim. Eğim vardı, o adam görmezdi beni. Ben arka taraf gelir diye saçma sapan bir şey yaptım herhalde. Şans, vallahi şans. Hiç görmedim abi ya, hiç görmedim. Siz gördünüz mü onu? Ben hiç görmedim. Vallahi hiç görmedim. Ah be. Son anda ikincilik. Son anda Muslera. Neyse arkadaşlar, sağlık olsun diyorum. Vallahi üzüldüm ya. <laughs> O kadar oynadık oynadık. Sağlık olsun. Vallahi sağlık olsun. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Hoşunuza gittiyse abone olmayı, yorum yapmayı ve beğeni atmayı kesinlikle ama kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Küçük de bir bilgi vereyim. Tekrardan Dijipin'le sponsorluğumuz e, oldu arkadaşlar. Yani Dijipin'le yine devam ediyoruz. Aynı şekilde kaldığı yerden devam ediyoruz. Siz de bana destek olmak için tekrardan açıklama kısmına bıraktığım linkten Dijipin'e kayıt olabilirsiniz. Bana destek olabilirsiniz ücretsiz bir şekilde ve oradan uygun ve güvenilir bir şekilde alışveriş yapabilirsiniz. Haberiniz olsun. Tekrardan görüşmek üzere. Yarın yine aynı saatte buralardayız arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.